Son günlerde inanca yönelik akıl almaz saldırılara bir yenisi daha eklendi. İstanbul'da camiye giren bir kişi içeride alkol içtiği görüntüleri sosyal medya platformu Reddit hesabından paylaştı. Kondopolos takma adını kullanan şahıs fotoğrafın altına gelen yorumlara yazdığı cevaplarla da dini değerlerle alay etti. Yazdığı bir mesajda caminin alt katının boş olduğunu belirten şahıs, "Ben de çantadan çıkardım içtim. İstanbul'un çok işlek bir semtinde ama boş bir cami" ifadelerini kullandı. Yaptığı saygısızlığın üstüne pişkin mesajlarına devam eden şahıs, üç bin iki yüz küsur caminin kameralarına ayrı ayrı baksınlar, bulduklarında paşa paşa karakola ifade vermeye giderim diyerek adeta meydan okudu. Skandal paylaşım kısa süre içinde büyük tepkiye neden olurken, gelen yoğun tepkiler sonrası hesabın silindiği görüldü. Camide alkol alırken çekilen fotoğrafı sosyal medyada paylaşan zanlı İstanbul'da yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından konuya ilişkin yaptığı açıklamada, sosyal medyada camide alkol kullandığını gösteren fotoğraf paylaşan ve üç bin iki yüz cami içinde hangi cami olduğunu bulabilirlerse diye yazan S Y Ö adlı şahıs İstanbul'da emniyet mensuplarımızca yakalanmıştır. Kahraman Türk polisi her suçluyu bulup yakaladığı gibi bu şahsı da bulup yakalamıştır. Adalete teslim etmiştir. Polislerimizi tebrik ediyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin ifadelerini kullandı.